Selam balıklar, nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Peki duygusal balıkların aşk hayatında da her şey yolunda mı? O zaman hiç beklemeden kartlara soralım. Aşk hayatında ne gibi gelişmeler sizi bekliyor? Arkadaşlar biliyorsunuz kolektif bir açılım bu. Onun için kartlarıma tamamen konsantre olun. Bütün enerjilerinizi kartlarıma yükleyin ki her şey çok güzel çıksın sizin için. Balıkların aşk hayatında ne gibi gelişmeler olacak? Ay sevgili balıklar, çok mu yoruldunuz bu aralar? Çok fazla çalışmaya kendinizi vermişsiniz. Kendinizi ihmal etmişsiniz. Aşkı, sevgiyi, ilişkiyi ihmal etmişsiniz. Çok fazla çalışmanız gerekmiş son dönemlerde ve çok çok fazla çalışmışsınız. Ve çalışmaktan da bunalımlara düşmüşsünüz. Evet, öncelikle evli ya da ilişkisi olan balıklara gelmek istiyorum. Çok ilginç, bugün bütün burçlarda neredeyse hemen hemen bütün burçlarda aynı şeyler çıktı. Artık pandemi dolayısıyla mı oldu, ne oldu ben de anlamıyorum. Devamlı bir tartışmalar çıktı ki bu sizin için de geçerli ama yanlış tartışmalar, gereksiz tartışmalar. Böyle birbirinizi çok seviyorsunuz, istiyorsunuz fakat bir araya gelince, oturunca hep nedense bir kavgayla sonuçlanıyor. Ama bu kavgayla sonuçlanma iki tarafa da pişmanlık getiriyor. Pişman oluyorsunuz, üzülüyorsunuz, geri barışıyorsunuz ama bir sonraki oturumda tekrar kavga ediyorsunuz. Ama birbirinizi gerçekten çok seviyorsunuz. Fakat sen artık bir karar aşamasına girmişsin. Yani anlaşamıyoruz. Neden bu kavgalar? Bir değişim yapmalıyız, bir şeyler yapmalıyız, bir yenilikler yapmalıyız'a girmişsin. Bakalım Lenormand'ımız ne diyor bu arada? İlişkisi olmayan balıklar için de söyleyeceğim bir şeyler. Kart düşmüş, hiç söylemiyorsunuz da. Fakat öncelikle nedense ilişkisi ve evli olan balıkları verdi bana. Evet, karar veriyorsunuz. Kavgalar bitiyor artık. Kavgalar kesin kes bitiyor. Sorunlar bitiyor. Yani yol seçimi yapıyorsunuz, kararlar veriyorsunuz ama tek başınıza vermiyorsunuz.
Daha çok aslında kararı partner veriyor. Yani öyle bir ilginç durum oluyor ki yani karar kartı burada var fakat burada da karar kartı var. Hani siz ben karar vereceğim derken partner o verilecek olan kararı elinizden alıyor. Yok diyor, kararı ben vereceğim. Bundan sonra anlaşacağız diyor. Bundan sonra kavga etmeyeceğiz. Bu nedir ya diyor. Hep tartışıyoruz, hep geriliyoruz diye. Oturup konuşuyorsunuz. Gerçekten sağlıklı bir biçimde tartışıyorsunuz. Bu sefer ne kadar yanlış yaptığınızı fark ediyorsunuz. İki taraf da yapıyor çünkü bu yanlışı. Fakat sen karar vermeye çalışırken oturuyorsun, hani diyorsun bir karar verelim, dur diyor karşı taraf. Sen değil ben vereceğim bu sefer kararı diyor. Yeter artık diyor, ben de sıkıldım kavgalardan ama ben seni o kadar çok seviyorum ki diyor, ayrılmak falan kesinlikle istemiyorum, huzur istiyorum diyor. O konuda bir anlaşma sağlıyorsunuz. Hayatında hiç kimse olmayan balıklar ise var burada birisi. Birisi geliyor, kesin geliyor, gümbür gümbür geliyor. Yonca kartım çıktı. Yonca da bana çok yeni birinin çok kısa zamanda geleceğini gösteriyor. Çünkü burada çocuk kartı var. Çocuk da yenilik kartıdır. Çocuk, yonca ve anahtar. Buna ne diyor bana? Çok kısa zamanda bir yeniliğin %100 geleceğini söylüyor. Konsantremizde aşk açılımı olduğu için aşk üzerine, yani yeni bir insan hayatına %100 giriyor. Hem de çok yakın zamanda pozitif bir biçimde giriyor diyor. Giren kişi, hayatına giren kişi uzun süre hayatında kalacak. Çünkü buradaki bu kule ve bu çapa bana sağlamlığı uzun süre süreceğini gösteriyor. Kule çünkü bir yaşlılığı da temsil edebiliyor. Uzun. Evet arkadaşlar, her nedense videom kesildi bu arada. Ama tarotla zaten devam ediyordum. Devam da ediyorum. Demin de dediğim gibi kuleyle çapayı görmüştüm. Demin hani bu ilişkinin uzun süreceğini, çok çok uzun süreceğini, hatta yeni gelecek ilişkinin çok çok uzun süreceğini gördüm. Ve hatta tanıştığınız zaman içiniz kıpır kıpır olacak. Güzel haberleşmeler alacaksınız. Ama şöyle bir yandan da ilk zamanlar çekinebilirsiniz. Hani bekleyebilirsiniz. Yani niye yazmadı, niye etmedi, niye aramadı? Ama inanın bana karşı taraf sizden bekleyecek. Ya acaba beni beğendi mi, yazdı mı, niye yazmıyor, niye aramıyor gibi böyle bir telaşlara düşmeyin. Eğer aramasa da siz arayın. Yapılacak hiçbir şey yok. Çünkü karşı taraf da çekinecek o konuda. Biraz bir çekimserlik olacak ilk zamanlarda. Fakat güzel bir ilişki bu, doğru bir ilişki bu. Düşen karta bakın, aşk kartı düştü. Yeni bir aşk, yepyeni yepyeni bir aşk. Evet, ilişkisi olmayan balıklara ben diyebilirim ki hazırlıklı olun, yakında %100 çok güzel yepyeni bir aşk geliyor. Ve bakalım tarotumuz bizi destekliyor mu bu konuda?
Bakın aşk. İçine sokmuştum. 78 kartın arasına soktum, gene de geldi. Yaramazlık yapıyor çünkü geleceğim diyor. İlla geleceğim diyor. Geleceğim ve kalacağım ama diyor. Geliyorum, kalıyorum, bir ömürde sürerim ben diyor. Yepyeni, yepyeni bir başlangıç ve çok hızlı gelecek. Siz de anlamayacaksınız. Ne zaman geldi, ben ne zaman aşık oldum, ne zaman beraber oldum hiç anlamayacaksınız. Oldu bittiye gelecek hepsi. Çok fazla as kartları çıktı. Aşırı derecede az çıktı. Bu da bana hayatınızda çok yeni bir dönem başlayacağını gösteriyor. Aşkla, ilişkiyle ilgili. Bu geçmişinizde yaşadığınız yalanları falan da artık atın kenara ya. Düşünmeyin bunları. Çünkü kafanızda soru işaretleri de kalacak. Beni kandıracak mı, edecek mi, dürüst değil mi diye. Ben mantıklı düşünmeliyim. Hayır, bu sefer artık duygularımla karar vermeyeceğim diyeceksin. İstediğin kadar öyle de öyle bir aşık olacaksın ki gene duygularına karar vereceksin. Ama korkma, bu kişi iyi bir insan, kötü bir insan değil. Hani yalan mı söyleyecek, edecek mi diye hiç korkma. Gerçekten iyi bir insanla bir araya geleceksin. Zeki bir insan, böyle dinamik bir insan, durduğu yerde duramayan bir insan ama çok fazla zekasıyla ön planda olacak bir insan. Çok fazla kişi kartları çıktığı için ben bir iki kart daha atmak istiyorum. Bu ilişki adına, evet bakın toleranslı bir biçimde bir insan geldi. Çok çok iyi kalpli ve yardımsever birisi bu. Fakat çevrede de çok kıskanılacaksınız. Ama öyle bir şey yapacaksın ki bu çevrende seni kıskananlar, edenler, yani samimi bir arkadaşın bile olsa o kadar çok güzel fark edeceksin ki hepsini atacaksın kenara. Vazgeçeceksin. Gerçekten çevreni bile değiştireceksin bu aşk için. Ama bence değiştir zaten. Bu çevrende o kadar çok işe yaramaz insan var ki, o kadar çok seni kıskanan, seni kıskandığı için de hayatına negatif enerji getiren insanlar. Zaten bu yüzden uzun süredir yalnızsın ya da bu yüzden tanıştığın bir insanla bir ilişki oturmuyor. Ama bu sefer olacak. Bu insanları çıkar hayatında. Ve dediğim gibi ilk kartlarda evli ya da ilişkisi olan kovalar ise şu aralar sıkıntılı bir şeyler yaşıyorsa bile hiç üzülmesin, hiç kafasına takmasın. Çünkü bu ilişkinin de düzeleceğini görüyorum. Bir dönüm noktasından geçiyor bu ilişki. Bir denenme sürecinde bu ilişki. Çünkü şeytan biliyorsunuz bize kötülükleri de denetir. Bu yüzden siz de bir deneme sürecine girmişsiniz ilişkinizde. Ama bunları çok çok net bir biçimde atlatacaksınız. Sadece Evli ya da ilişkisi olanlara bir kart daha atıyorum. Çünkü bunlar ayrılıp birleştiler tekrar, ne olacak diye. Bakın değnek altılısı çıktı. Değnek altılısı da zafer ve iyi haberler demektir ki para prensi de var. Çünkü finansal konular da gündeme gelecek. Bu belki hani bir şey mi yatırım yapalım ya da yeni bir şeyler mi alalım. Fakat şu aralar finansal gücümüz yok, nasıl alalım diye düşünmeyin sakın. Çünkü finansal destek geliyor. Bu nedir? Yani bir yerden beklemediğiniz bir para alabilirsiniz ya da karşılıklı birbirinize yardım ederek, çünkü çiftlerin birbirine yardım ederek, ki burada da yardım kartı var. Yardımlaşma sayesinde de bu finansal durumu atlatacaksınız. Sıkıntı varsa finansal sıkıntı atlatılacak, yoksa bile yeni bir yatırımlar söz konusu. Evet sevgili balıklar, birazcık sıkıntılı çıktıysa bile gerçekten sonu çok çok iyi çıktı. Hani ayrıldıysanız, dediğim gibi hani ilişkideydiniz, tartıştınız, ayrıldınız ya da evliliğiniz kötü bile gidiyorsa bile hiç üzülmeyin, hiç sıkıntı yapmayın. Kötü bir dönemde geçiyorsunuz fakat geçiyorsunuz. Yani bitecek bu dönem, kesin kes bitecek. Farkındaysanız konuşamadım, <laughs> heyecanlandım çünkü aşk kartını gördüm. Çok çok seviyorum bu kartı, gördüğüm zaman sanki ben aşık olmuşum gibi heyecanlanıyorum arada. Ki memnuniyet kartı var, doyuma ulaşma kartı var. Yani hayatınızda artık bütün kupalarınızı rafa dizeceksiniz. Onların önünde oturup şöyle keyfinize bakacaksınız. Evet sevgili balıklar, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, benimle kalın.